Sigara içmek dinen haram kılınmış işlerdendir. Bu haramlığın sebebi sigarada birçok pisliğin ve zararlı maddelerin birleşmiş olmasıdır. Allahu Teala kullarına yiyecek ve içeceklerin ancak temiz ve faydalı olanlarını helal kılmıştır. Pis ve zararlı olanları, dini ve dünyevi işlerinde onlara zarar verecek olanları ve akıllarını örtüp onlara sarhoşluk verecek olanları ise haram kılmıştır. Allah Azze ve Celle insanlara karşı kendi nefislerinden, hatta annelerinden bile daha merhametlidir. Allah Azze ve Celle hikmeti ve ilmi sonsuz olandır. Allah Azze ve Celle herhangi bir şeyi boşu boşuna haram kılmaz. Hiçbir şeyi de boşuna yaratmaz. Kullarına bir fayda sağlayamayacakları hiçbir şeyi emretmez. Çünkü o hikmetinden sual olunmayandır. Merhametlilerin en merhametlisidir. Kullarının dünyada ve ahirette faydasına olacak olan şeyleri bilir ve onları tavsiye eder, emreder. Allah Sübhanehu ve Teala şöyle buyurmuştur. Şüphesiz Rabbin hikmetli olan, her şeyi bilendir. Son yıllarda yapılan birçok araştırma, sigaranın insan sağlığı üzerinde pek çok zararlı etkisinin olduğunu bilimsel olarak ortaya koymuş bulunmaktadır. Bazıları ölümcül olmak üzere çok sayıda hastalığın sebebi olması itibariyle sigaranın mübah görülmesi düşünülemez. Bazı alimler sigaranın tahrimen harama yakın mekruh olduğunu söylemişlerdir. Günümüzde birçok alim ve fetva meclisi, kişinin kendisini tehlikeye atmama ve öldürmeme, başkalarına zarar vermeme, zararı giderme, sağlığı koruma yönündeki temel ilkeleri esas alarak sigaranın haram olduğu görüşündedir. Dolayısıyla bir Müslümanın pek çok zararı bünyesinde barındıran sigarayı içmesi caiz değildir. Sigara içmenin haram olduğuna dair Kur'an-ı Kerim'deki delil, Maide suresindeki şu ayet-i kerimedir. Sana neyin helal olduğunu soruyorlar. De ki, size temiz olan şeyler helal kılındı. Araf suresinde de şöyle buyurulmuştur. O peygamber onlara iyiliği emreder, onları kötülükten men eder. Onlara temiz şeyleri helal, pis şeyleri haram kılar. Ağırlıklarını ve üzerlerindeki zincirleri indirir. O peygambere inanıp ona saygı gösteren, ona yardım eden ve onunla birlikte gönderilen Kur'an'a uyanlar var ya, işte kurtuluşa erenler onlardır. Sigara içmek abdesti bozmaz, ancak haram kılınmış pis bir şeydir. Acilen bırakmak gerekir. Sigara içen biri namaz kılsa bu onun namazını veya abdestini batıl yapmaz. Aslen sigara, tütün olarak bilinen bir otun kurutulup kağıda sarılmış şeklidir. Ancak zararlarından ve içine eklenen başka pis ve zararlı maddelerden dolayı haramdır. Kişinin sigara içmesi, satın alması veya satması caiz değildir. Bu harama bulaşmış kişinin bir an önce Allah'a tövbe etmesi ve sigarayı kullanmayı ve satmayı bırakması gerekmektedir. İçmede dahi sigarayı satan kişi insanların işledikleri günaha ortak olmaktadır. O sebeple bu ticareti helal olmaz. Sigara gibi diğer sarhoş edici ve uyuşturucu maddeler de aynı şekildedir. Sigaranın pis olması ve haram kılınmış olması abdesti bozacağı anlamına gelmez. Abdesti bozan şeyler ayet-i kerime ve hadis-i şeriflerle bildirilmiştir. Ancak bunların arasında sigara içmek yoktur. Bir şeyin abdesti veya namazı bozmasıyla haram veya helal olması arasında bağlantı yoktur. Örneğin uyku mübah ve helal bir fiildir ancak abdesti bozar. Şeyh İbni Useymin rahimehullah şöyle demiştir. Üstünde sigara bulunduğu halde namaz kılan kişinin namazı sahih olur. Zira sigaranın içinde necis bir şey yoktur.
Bütün haram olan şeyler necis değildir. Ancak necis olan her şey haramdır. Bu iki kaide herkesin iyi anlaması gereken kaidelerdir. Bütün haram olan şeyler necis değildir. Necis olan her şey haramdır. Sigara içme günahından vazgeçmeden namaz kılmaya devam eden kişi, salih bir ameli kötü bir amelle karıştırmış olur. Kişinin abdest alıp kendini maddi manevi kirlerden temizledikten sonra sigara içip namaza durması mantıklı değildir. Ayrıca namazda etrafında bulunanlar sigaranın kokusundan rahatsız olacaklardır. Aynı şekilde melekler de pis olan şeylerden rahatsız olurlar. Kişi namaza başlamadan önce kıyafetlerini ve ağzını güzelce temizlemeli, dişlerini fırçalayıp kötü kokuları gidermelidir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Ümmetime zorluk olacağından korkmasam onlara her namazdan önce ağızlarını misvakla temizlemeyi emrederdim. Ayrıca şöyle buyurmuştur. Kim soğan veya sarımsak yerse cemaate gelmesin. Çünkü melekler de Adem oğullarının rahatsız oldukları şeylerden rahatsız olurlar.